Avrupa'daki vatandaşlarımız laik ülkelerde sosyal demokrat partilere oy verirler ve doğrusu da budur. Çünkü bunlar yabancıdır veya mültecidir veya orada işçidir. İkinci sınıf vatandaştır. Bunların hakkını da laik sistem korur ve sosyal demokratlar korur. Yani aşırı sağcı partiler ve aşırı dinci partiler oralarda bir Türk'ün, bir Afgan'ın, bir İranlı'nın, bir Malezyalı'nın, bir Endonezyalı'nın, hatta Çinli'nin hakkını korumaz arkadaşlar. Ve bir Müslümanın, bir şamanın, bir dinsizin hakkını da korumaz. Eğer ki aşırı sağcı ve dinci partiler iktidarda olsa. Doğal olarak bizden de oralara gidenler ülkedeki sosyal demokrat ve laik partilere oy verirler. Ama Türkiye'de dinci partiler ve sağcı partiler iktidarda olsun isterler. İşte bu tezat menfaatle alakalıdır. Tamam mı? Yani bana iyi ise, benim işime yarıyorsa kabul, benim işime gelmiyorsa ters. Şimdi Avrupa'da Hristiyan Demokrat Partiler iktidara gelse ve ülkede Hristiyan olmayanlara taarruz düzenlese ne olur bizim Müslümanlar bu duruma derler mi? Ne güzel adamlar dindar, laik değil, işte böyle yönetilmesi lazım ülke derler mi yani? Denir mi yani? Veyahut da sağcı partiler işte yavaş yavaş geliyor. İtalya'da sağcı geldi, o sarışın kadın. Fransa'da da Le Pen'in önünü şimdilik kestiler ama oradan da geliyor. Almanya'da üçüncü parti oldu sağcılar. Bunlar gelince burada ari ırk Alman, ari ırk İtalyan, ari ırk Fransız yaşayacak. Gerisi ho hadi ho herkes memleketine derse olur mu? İşinize gelir mi? Doğal işte. Yani menfaat ve laiklik ve <laughs> neydi? Sosyal demokrat.